Edirne'de 1-7 Mart tarihleri arasında her yıl kutlanan Muhasebeciler Haftası nedeniyle Atatürk Anıtı'nda tören düzenlendi. Törende Edirne Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Enver Çevik ve yönetim kurulu üyeleri Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti.
Haziran 1989'da mali müşavirlik yasası gerçekleşti. Bizler kamu kurumu olarak hazırlamış olduğumuz gelir tabloları, bilançolar sayesinde ekonomiye katkılarımız olmaktadır. Onun için bu meslek örgütü Türkiye için çok önemli bir örgüttür. Bunun arkasında durulması gerekir. Kamuya yön veren bu mali müşavirleri takdirle hepsini takdir ediyorum. Yani ülke ekonomisine katkısı olan arkadaşların hepsi mali müşavirler.